Kendine çok dikkat et. Aklım sende kalmasın diyordu giderken. Veda eder gibi değil, elveda der gibi söylemişti bunu. Oysa aklı Leyla'da kaldığı içindi Kays'a Mecnun denmesi. Üşüdüğünde sarılabilmek için ellerime, elimi ilk tuttuğun yerde kalmalıydı aklın. Yanaklarında pembemsi bir mahcubiyet. Seni ilk öptüğüm anı hatırlamalıydı dudakların. Ah, ah sevgilim. Bulutlara şekiller uydurduğumuz o gökyüzünün karanlığında kaç yıldız terk etti umudu bir bilsen. Sen gideli beri yasak gözlerimin ulu orta denizleri taşırması. Bu şehrin yağmurları bile ıslatmıyor artık beni. Öyle kurak bir coğrafya ki yüreğim, ne bir damla düşüyor içime, ne de bir gonca filizleniyor. Ne demekti aklım sende kalmasın? Aşkın kırlangıç mevsimi hangi ağacın yaprağında tarumar ediyordu bahçemizi? Aklım sende kalmasın dedi ve ekledi. Kendine iyi bak olur mu? Öyle içten söyledi ki bunu. Dudağını büzerek, gözlerini kaçırarak, bir hırsız edasıyla, sessizce, usulca, terk edilme korkusuyla. Kendinden yana kaydırıyordu içime iliklediği neyi var, neyi yoksa. Kendine iyi bak dedi ve çevirdi yüzünü, artık gitmeliydi. Gökyüzü simsiyahtı ve hamal bulutlar durmaksızın yığınak yapıyordu üstümüzde. Birine kendine iyi bak demek hırçın bir dalga gibi. Onun yalnızlığını çarpmaktı yüzüne. Şimdi giderken bana söylediği her şeyi takatsiz dizlerimle ayakta alkışlıyorum. Aklım sende kalmasın derken söylediği bu sinsi iyi niyet temennisi zaman içinde sözünün eri bir alışkanlığa dönüştü. Elvedasına veda makyajı sürmüş yürek failimin. Ne yiğitmiş dudaklarım, ne delikanlı tümcelerin varmış. Sen gittin, sen gittin, içimde öksüz bir çocuk kaldı. Aklım bende kalmadı. Doğum günleri geldi geçti. Aklım bende kalmadı.
Kendine iyi bak deyip yüzüme vurduğun yalnızlığım bende kaldı. Aklın bende kalmadı. Üşüdüm, hastalandım, aklın bende kalmadı. Yıkık bir şehir kaldı geriye, gemileri yanmış bir liman kaldı. Aklın bende kalmadı. Kavga ettim kendimle ağız burun. 32 düşüm kırıldı. Aklın bende kalmadı. Uykum sende kaldı. Huzurum sende kaldı. Aklın bende kalmasın. Ahım sende kaldı.